Pınar bana dedi ki süt içme. Neden Pınar?
Şimdi e, geçmiş olsun, zatürreden biraz evvel söz ettin.
Teşekkür ediyorum.
E, süt göğüste balgam tutuyor. Özellikle öksürük olduğu zaman ya da bronşit rahatsızlığı olanlarda, zatürre rahatsızlığı olanlarda sütü hekimlerimiz de tavsiye etmiyor. Çünkü göğüste balgam tutuyor.
Ben ne içebilirim şimdi?
Bunun yanında süt ürünleri de kullanmaman gerekiyor.
Tamam, ne içebilirim?
Aslında zencefil çok iyi gelir. Kekik demleyebiliriz sana. Bak.
Kekik demleyelim de kekik çok acı be Pınar.
Hemen kaynar suya atıp kaynatmadığın zaman, yani kaynatma olmadığı zaman çok hoş bir tadı oluyor.
Ha. Kezban yapar mıyız reklam arasında bana bir güzel?
Kekik demleyebiliriz. Ama sütten ve muzdan da aynı zamanda süt ve muzdan uzak durman gerekiyor.
Bronşiti olanlar, e, bu tip ciğer rahatsızlığı olanlar muz ve sütten uzak duruyor.
Ne, evet.
Bize yakın durun. Reklamlardan sonra biz buradayız. En doğal halimizle, sizin halinizle. sıfır iki yüz on iki üç yüz sıfır üç sıfır üç telefon numaramız. Bayram mesajlarınızı alıyoruz dedik. Şu anda telefonlar neredeyse kilitlenmiş durumda. Allah nasip ederse programımızın e, saati imkan verdikçe muhakkak ve muhakkak mesajları iletmeye çalışacağım. Hatta Ümrancığım içeride sizin selamlarınızı kağıt olarak da verecek bana. Yayın alamadıklarımızı buradan sesli sesli okuyacağım. Kaşarlı köfte yapıyoruz.
Evet.
Çocuklarımız için de çok kıymetli bir e, hazine kaşarlı köfte. Niye? Çünkü içinde süt ürünü olan kaşar var değil mi Pınar?
Kemik gelişimlerine çok faydası olur. Vücut direncini arttırma özelliğine sahip aynı zamanda. Kaşarın öyle bir özelliği var. Özellikle eski kaşar dediğimiz, yani taze kaşardan daha faydalı.
Eski kaşar.
Evet, protein açısından da çok faydası var.
Eski kaşar mı kullanıyoruz biz peki?
Taze kaşar.
Taze kaşar. Eski kaşar kullanamıyoruz herhalde.
Olsun, o da faydalı.
Erimesi için taze kaşar daha uygun bu tarifte.
Ha. beş yüz gram kıyma, iki adet soğan, on beş sap maydanoz, dört diş sarımsak, bir su bardağı <laughs> özür diliyorum, galeta unu, e, yarım su bardağı köfte harcı, yarım ekmek içi, muskat cevizi, tuz, karabiber, kırmızı pul biber, yeni bahar, zeytinyağı, yüz gram kaşar peyniri. Bunlar e, köftede kullanacağımız malzemeler. Bildiğimiz köfte gibi yapıyoruz. Ama Serkan bir farklılık yaptı.
İçine soğanları e, zeytinyağında kavuruyorum.
Zeytinyağında kavuruyorsun.
Soğanlar kıvama geldikten sonra sarımsaklarımızı ekleyeceğiz. Ezdiğimiz sarımsakları.
Evet.
Sarımsaklar yandığı için daha geç ekliyoruz. En son hepsi piştikten sonra ateşten alıp maydanozları bırakacağız. İnce ince kestiğimiz maydanozlarımızı.
Ha.
İçi bu şekilde hazırlıyorum. Onun dışında diğer malzemeleri ekmeğin de dış kabuğunu alıp içine elimizle taze ekmek, kuru ekmek yapmıyoruz bu arada.
Tamam.
E, taze ekmeği böyle lime lime yapıp içine katacağız. Diğer tüm malzemeleri de içine katıp e, sotelediğimiz soğanları da katıp bildiğimiz gibi köfte yoğuracağız.
Ama şey e, bayatlamış ekmek de kullanabiliriz değil mi? Çünkü köfte de e, o bayatlamış ekmekte <coughs> başka türlü değerlendiremediğimiz için köfteyi de daha çok tercih ediyorum ben.
Kullanabiliriz tabii ki de. O zaman şöyle bir şey yapacağız. E, galeta ununu azaltıyoruz.
Galeta unu yerine kurutulmuş ekmek yapıyoruz.
Tamam. Bu arada ekranlarını şu anda açmış olanlar varsa çok özür diliyorum. Ee, ara ara öksürük olabilir. Zatürre başlangıcıyla karşı karşıya olduğum için kızmayın bana, gözünüzü seveyim. Pınar'cığım hemen bir daha bana bir söyle.
Evet.
Bronşiti olanlar, zatürre başlangıcı olanlar veya ciğerlerinden bu anlamda soğuk almış ve rahatsız olanlar için ne dedin? Süt ve muzdan kaçının.
Yani kısaca üst solunum yolu rahatsızlıkları olan bütün kişiler, çocuklar olsun, yaşlılar olsun, gençler olsun, erkek ya da bayan fark etmiyor.
Hı.
Sütten, muzdan ve şekerden uzak durmaları gerekiyor. Çünkü muz, süt ve şeker göğüste balgam tutuyor.
Eyvah eyvah.
Ayrıca bronşitin ilerleyip astıma çevirmesini e, sağlayabiliyor ya da daha çabuk kolaylaştırıyor. E, ve e, göğüste balgam olduğu zaman bu sefer akciğerlerde dolum olmaya başlıyor.
Hı.
Yani bu tür üst solunum yolu rahatsızlıkları olan kişilerde kesinlikle uzak durmaları gerekiyor.
Uzak dursunlar. Peki. Sen formüllere başla. Mücella anne de bana bunu boyamayı öğretsin. Şu zayıflama formülüyle başlayalım.
Tamam.
Ben formül bitene kadar bakayım Mücella anne bunu boyamış olacak mıyım? Ha?
Zayıflama formülüyle
Boyarsın.
Tamam hadi.
başlayacaksak bir su bardağı kadar kaynar su.
Kezban bir su bardağı kadar kaynar su istiyorum annem. Şöyle bugün kaşarlı köftemizin soğanlarını da zeytinyağda kavurduk, unutmayın. Herkes kaşarlı köfte yapar ama bizim e, ahçımız köftenin soğanlarını kavurun dedi. Daha köfteye kıyma çiğken atarken içine. Vallahi hamarat kızım ben ayol.
Evet, elinize sağlık.
Değil mi Mücella anne?
Çok da güzel oldu.
Yani yanılıyor muyum? Baba beni izliyor musun?
Evet, hayır.
Babacığım.
Çok mutlu şu anda size.
Şu anda e, neyi verecektik biz? Neyin formülünü veriyoruz Pınar?
Şimdi e, zayıflamak için e, beşli bir karışım vermek istiyorum.
Tamam.
Sizin eliniz boyanmasın.
Beşli bir karışım.
E, evet, bu karışımı içerken günde üç kere bir su bardağı bir adet e, vücut direncini yüksek tutacak e, bitkisel hapla almamız gerekiyor.
Ha.
Bu tere tohumu kapsülü olabilir.
Hmm. Tere tohumu. Tere tohumunun kendisi olmaz mı?
Evet, aynı zamanda kapsül olursa daha iyi çünkü sıkıştırılmış olduğu için vücut direncini daha yüksek tutuyor.
Ha.
Aynı zamanda tiroidleri çalıştırıyor.
Tamam.
Özellikle tiroidlerde sorunu olan bayanlarda tere tohumu kapsüllerini kullanmaları gerekiyor.
Tamam. Yerlere döke döke.
Ee, şimdi bunun hazırlanışını hemen göstereyim ben size.
Lütfen.
Bir su bardağı kaynar suyun içine şöyle bir tutam kadar yeşil çay bırakıyoruz.
Tamam.
Ee, yine kekik bir tutam kadar ama kekik daha kekiği olacak. Zahter olması gerekiyor.
Zahter.
Normal yemeklere kullandığımız işlenmiş kekik olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ayrıca bir tutam biberiye bitkisinden bırakıyorum yine.
Hı hı.
Kesinlikle bu bitkileri kaynatmıyoruz. Kaynar suda beş dakika kadar demliyoruz. Ayrıca mate yaprağı bırakıyoruz. Bu da Paraguay'da yetişen bir bitki çayı.
Pınar bir daha tekrar et ama olur mu malzemeleri?
Tabii ki tabii ki bir tutam da funda yaprağı. Funda yaprağında yağ eritici özelliği var.
Bu karışımı hazırladıktan sonra beş dakika demlenmeye bırakıyoruz.
Hı hı.
Ee, yemeklerden yarım saat kadar önce bir su bardağı aç karnına içiyoruz. İçerken dediğim gibi tiroid sorunu varsa eğer kullanacak kişinin tere tohumu kapsülü, eğer yoksa da biber kapsülleriyle kullanabilirler. Bu formülü düzenli olarak yaptıklarında da bir ayda hiç veremeyen metabolizmalarda bile en az dört kilo verdirme özelliğine sahip bir karışımdır. Ben tekrar söylemek istiyorum içindekileri.
Lütfen.
Ee, yeşil çay, bir su bardağı kaynar suya bir tutam yeşil çay, kekik fakat dağ kekiği, zahter işlenmemiş kekik olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca biberiye yaprağı, mate yaprağı ve funda yaprağı, bunların hepsinden bir su bardağı suya birer tutam koyuyoruz. Yani bir tutamda yaklaşık bir tatlı kaşığına.
Hı hı. Tekabül ediyor.
Evet, kesinlikle. Yemeklerden yarım saat önce bir su bardağı içiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki formülün ne olacak onu da bir öğrenelim.
Ben teşekkür ederim. Ee, bundan sonra da verdiğimiz kiloları tekrar almamak için vücut e, nasıl formda kalırız onun için bir terkip vermek istiyorum.
Kiloları verdikten sonra almamaya gayret edeceğiz. Pınar'cığım, bir tanem saç kepeklenmesini önleyecek ve giderecek bir terkibin varmış.
Efendim canım. Evet. E, saç dökülmesini e, durduracak bir yağ karışımımız var. Zayıflama çayımızı şöyle koyalım.
Tamam.
Demlendikten sonra içerim ben onu.
Sen içeceksin. Sanki ihtiyacım var.
Hem de yanında ben varken.
Ee, şimdi bu
Mücella anne ne diyor duydun mu? Ben varken diyor Pınar'a mı diyor içmek düşermiş zayıflama çayını. Anneciğim siz böyle çok güzelsiniz.
şimdi
Teşekkür ederim.
Sağlığınızdan bir rahatsızlık varsa hay hay tabii ama siz çok özelsiniz.
Yok.
bu hazırlayacağım yağ karışımını haftada iki kere e, saç diplerine uygulamak yeterli. Bunun için önce Hint yağı karıştırıyoruz. E, susam yağı ilave edeceğim. Bunları karıştırırken hepsinin birebir aynı ölçüde olmasına dikkat ediyoruz. Yani eğer bir yemek kaşığıyla hazırlayacaksak hepsinden birer yemek kaşığı e, ya da e, elli cc'lik şişelerde alırsak eğer bütün yağları birebir şişeleri döküyoruz. E, susam yağından da ilave ediyorum. Tatlı badem yağı koyuyoruz. Bu karışım hem saçtaki dökülmeyi durduruyor hem de minik tüy şeklindeki kılları saç haline getiriyor.
Hı hı.
Yani saç tellerini kalınlaştırma özelliğine de sahip. Badem yağını ilave ettikten sonra menekşe yağı koyuyorum. Menekşe yağının da en büyük özelliği saç diplerinde kepeklenme varsa, özellikle saç diplerinde olan bu konak şeklindeki iri kepekler olur yani küçük bebeklerde de olur genelde doğduktan sonra.
Hı hı.
O kepeklenmeyi gideriyor. Ama bunu açamadık ağzını.
Şöyle yapayım.
Yardımcı olayım mı?
Yok, tamam.
Bugün sesim çıkmıyor ya. <laughs>
Menekşe yağını da ilave ettikten sonra papatya yağı koyuyorum. Papatya yağının özelliği saçı son derece çok parlatması, yani saçın sağlık kazanması. Ayrıca papatya yağının saç uçlarını besleme özelliği de var. Genelde saçlar dipten beslenir ama papatya yağı böyle bir özelliğe de sahip.
Hı hı.
Kekik yağı da karıştırıyorum. Dediğim gibi bunlar birebir aynı ölçüde olması gerekiyor. Yani birer yemek kaşığı, hepsinden birer yemek kaşığı koyuyoruz.
Hı hı.
En sonunda çam terebentini, bu çam terebentini daha az koyuyoruz. Bundan da bir tatlı kaşığı kadar, eğer evet yemek kaşığıyla hazırlanıyorsa bir tatlı kaşığı kadar.
Çam terebenti.
Bu karışımı hazırladıktan sonra dediğim gibi haftada iki kere sadece saç diplerine sürüyoruz. Özellikle akşam sürüp sabaha kadar bekletmekte çok büyük fayda var. Yani ne kadar çok bekletirsek o kadar güzel sonuç alıyoruz. Özellik olarak da saçtaki dökülmeyi durdurup saçı besleme özelliğine sahip. Minik tüy şeklinde kılları saç haline getiriyor.
Oh ne güzel. Bunlar çok önemli özel bilgiler.
Evet.
Haliyle de saçlarımızın kalitesi gün içinde bize de yansıyor.
Artmış oluyor.
Yani bir ara benim tiftik tiftikti saçlarım.
Evet.
Çok kötüydü.
Şu an çok güzel, bakımlı, canlı.
Şu anda iyi.
Evet.
Ee, özel bir takım şeyler kullanıyorum. Ee, bu güzelleşme işini de ciddiye alıyorum. Doğal tabiat eczanesinden faydalanarak.
Evet.
Kilo vermek için bu bitkisel çözümü verdin ya az önce.
Evet.
Bir daha bir üstünden geçer misin? Hanımlar şu anda gelmiş olabilirler ve ekranı açmış olabilirler.
Evet.
Kaçırdık demesinler, dövünmesinler.
Evet. Bunun için bir su bardağı kaynar suya bir tutam mate yaprağı, bir tutam yeşil çay, bir tutam funda yaprağı, bir tutam kekik ama kekiğin zahter olması gerekiyor. Yani daha kekiği olması gerekiyor. Ayrıca bir tutam da biberiye bırakıyoruz. Yaklaşık beş dakika kadar demledikten sonra yemeklerden yarım saat önce eğer tiroid sorunu olan bir hastaysa kendisi kullanacak kişi tere tohumu kapsülüyle içmesi gerekiyor. Eğer tiroid sorunu yoksa da biber hapıyla kullanabilir. A L C biber hapının da buna çok büyük faydası var zayıflamaya. Ee, evet, bu kadar.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, saç bakım yağı, saç dökülmesini durduran bir yağ mı bu?
Bu saçtaki dökülmeyi durdurup aynı zamanda saçı besleme özelliğine sahip. O yüzden saçlar beslendiği zaman daha çabuk uzayacaktır. Daha parlak ve canlı olacaktır. Yani kepeklenmeyi giderme özelliğine sahip ama ben kepeklenmeyi giderecek ayrı bir karışım da vereceğim biraz sonra.
Tamam. Serkan ne yaptın sen?
Şimdi
Göster bize şu kare olayı, bakayım nasıl oluyor.
yoğurt köftelerimizi hemen bir kare kıvama getirelim.
Getir sen şu kare kıvamı, bir telefonumuz var, bekletmeyelim.
Şimdi aldık, yuvarladık bunları.
Yuvarladık.
Ondan sonra elimizle eziyoruz.
Ezdik.
İyice.
Ha, köşelerinden.
Köşelerinden. Ondan sonra ufak ufak elimize de su alıyoruz yapışmasın diye.
Evet. Su alıyoruz.
Bu şekilde istediğimiz boyda kare kıvama getiriyoruz.
Anladım. Heh. Üzerine bir de kaşarı koy hanımlarım görsünler.
Kaşarı koyacağız.
Görsünler bir. Üstüne bir tane daha kapak yapacağız ve sonra yapıştıracağız.
Ondan sonra üstüne bir tane daha aynısından yapacağız. Yanlarını da suyla yapıştıracağız.
Gayet güzel. Onu da görelim bir. Sandviç gibi yapıyoruz hanımlar. Bana bir tane daha sıcak bir çay lütfen.
Bunu da kare hale getirdik.
Kezban'ım sağ olasın valla.
Bu şekilde bastırıyoruz sandviç gibi.
Ha.
Ondan sonra elimize alıyoruz. Yanlarını da şu şekilde sıkarak hafif de elimize su alıyoruz daha güzel yapışsın diye.
Evet.
Bu şekilde. Daha sonra bunu e, tavada hafif yağda kızartıp fırına vereceğiz bunları. Şimdi ben bunları hazırlayayım hepsini.
Kare kare yapıyorsun.
Kare kare yapacağız. Ondan sonra hep birlikte pişiririz.
Tamam. Peki. Pınar'cığım, e, hanımlar soruyorlarmış sana e, kış günlerinde tabii ki bir güneş var ama o güneş dudakları, cildi falan kurutuyor. Soğuk bir güneş var.
Evet.
Bir anda cildimiz kırış kırış oluyor.
Hı hı.
Kış aylarında cildimize ne tip bir bakım yapmalıyız, ne tip yağlar sürmeliyiz ki e, o cildimiz kurumasın?
Evet. Özellikle soğuğa çıkarken ya da evden dışarıya çıkarken kışın kayısı yağı ile buğday yağını karıştırıp cildimize sürerek çıkabiliriz.
Heh.
Aynı zamanda bu ciltteki oluşmuş o soğuktan, ayazdan oluşan cilt lekeleri de vardır ki onların giderilmesi de çok zordur. En azından o lekelerin oluşmasını da engeller ve cildi normal neminde ayarlar. Yani kayısı yağı ile buğday yağını karıştırıp cildine sürebilirler.